Təqdim edir.
Dünyanızı başınıza yıkacağım.
Kurtlar Vadisi Pusu.
Akif içeride mi?
İçeride biri var ama o hala Akif mi ben tanıyamıyorum.
Burada herkes kafayı yemiş arkadaş.
Hoş geldin abi.
Aramızda abi kardeş diye bir şey kalmadı.
Hoş geldiniz efendim.
Sen neyine güvenip tutamayacağın sözler veriyorsun Ömer Baba'ya?
Ömer Baba'ya verdiğim sözü tutacağım.
Vakit dolmuş. Nerede Elif?
Planlarda küçük bir aksaklık oldu. Biraz daha zamana ihtiyacımız var.
Zaman falan yok. Naip olarak sana emrediyorum. Elif'in bilgilerini bana vereceksin. Ben şahsen getireceğim.
Aksaçlı senin gibi düşünmüyor.
Aksaçlı ne zamandan beri Elif'le ilgili planlar yapıyor?
Emin ol hepimizle ilgili planları var.
Murat bu planın neresinde?
Tam ortasında.
Bana Murat'ı anlat. Niye koruyorsunuz bu adamı?
Aksaçlı öyle emretti.
Sen bu adamı niye koruduğunu bilmiyor musun?
Biliyorum. Ama kimseye söylememek üzere Aksaçlı'dan emir aldım.
Sen benim emrimdesin. Bunun farkında mısın?
Ben heyetin emrindeyim.
Senin de, heyetinin de, Aksaçlı'nın da. Canı cehenneme.
Benim hiçbir devlete düşmanlığım yok. Ülkemin içine girip onu karıştıran ellerin peşindeyim. Hepsini tek tek kıracağım. Size tavsiyem bizi tehdit etmeyin. Biz tehditten korkmayız Batılılar gibi. Tehdit bizi ancak daha çok biler. Cavit Akarsu, sevdiklerinle vedalaş. Senin için yarın yok.
Gidin Yaşar'a selamımı söyleyin. Bundan sonra her işi sakat. Adamları sakat. Bir daha cüret edip benim bir tanıdığıma dokunursa kendi de sakat. Sıkın ayaklarını.
Ne istiyorsan onu söyleyeceğim.
Gittiğin yerde söyle. Arkanızdan İskender geliyor. Ona göre karşılasınlar. Sevdiklerinle vedalaş. Senin için yarın yok.